Evet, Yüksekova'dayız ve önemli duraklardan birindeyiz şu anda. Buranın önemli kanaat önderlerinden biri Esat Canan bugün konuğumuz. Kendisi aynı zamanda DOSKİ aşiretinin lideri, fakat geçmişte de milletvekilliği yapmış bir isim. Burada tüm gelişmeleri gelip herkesin danıştığı bir isim. Efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Şimdi biz bölgenin nabzını tutmaya çalışıyoruz.
Sizler de hoş geldiniz. Evet.
Malum içinden geçtiğimiz bir süreç var.
Evet.
Bu süreçle ilgili de gelişmeler devam ediyor. Bir yandan meclis çatısı altında kurulmuş olan bir komisyon var. Onun çalışmaları devam ediyor ama bölgede ne düşünülüyor? Bölge halkı bu sürece nasıl yaklaşıyor? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Sizin gözünüzden baktığımızda siz önceki süreçleri de yakından bilen bir isim olarak nasıl görüyorsunuz? Umutlu musunuz?
Öncelikle şunu hemen söyleyeyim. Mecliste kurulmuş olan komisyon çok doğru bir adım. Komisyonun başarılı olmasını da ben şahsen diliyorum. Gerçekten böyle bir komisyonun kurulmasına ihtiyaç var. Yalnız şöyle bir şey var. Komisyon eğer Türkiye'nin barışına, hukukuna, demokrasisine katkı sunuyorsa bu tabii toplumun tamamı tarafından bu komisyon alkışlanacaktır. Yani tarihe geçecektir. Bu konuda da komisyonun çok böyle cesurca davranması gerekir. Elbette Türkiye'nin demokrasiye ihtiyacı var, barışa ihtiyacı var. Ki zaten komisyonun kurulmasının amacı da Türkiye'nin barışına katkı sunmaktır. Uzun süredir Türkiye'de devam eden bir çatışma süreci vardı. Bu çatışma sürecinin sonlandırılması ve bütün sorunlarımızı demokratik yöntemlerle, demokratik yollarla çözümü bence komisyonun sağlaması gerekir. O nedenle ben komisyonun çalışmasını çok değerli buluyorum, çok kıymetli buluyorum. İnşallah komisyon başarılı olur, bu konuda ciddi adımlar atar, bu sorunu da çözer. Sorunun adı da ben açık söyleyeyim. Sorunun adı Kürt meselesidir. Yani başkaları diyor ki Kürt meselesi nedir? Ne Kürt 90'lı yıllardan beri ben parlamentoda da görev yaptım. O görev yaptığım süreç içerisinde de hep söyledik. Adını koyalım, bunu demokratik yollarla çözeriz. Şiddete ihtiyaç yok, silaha ihtiyaç yok. Gerçekten olmamalıdır. Olmamalıdır. Eğer Türkiye'nin demokratikleşme sorunu halledilmiş olsaydı bu sorun bu kadar da büyümezdi. Hep söyledik. Ama ne yazık ki çok acı olaylarla karşılaştı ülkemiz. Hem ekonomik yönden hem can açısından çok ağır sonuçlarla karşılaştı. Ama bütün bunlara rağmen bugün bir çözüm sürecinin başlat, ben çözüm süreci diyorum, her ne kadar çözüm süreci
Terörsüz Türkiye diyen de var.
Terörsüz,
Çözüm süreci diyen de var.
Bence çözüm sürecidir. Bence çözüm sürecidir bunun adı. Yani bunu gizlemeye de gerek yok. Dediğim gibi biraz cesur olmak lazım Türkiye'de.
Peki şunu söyleyeceğim. Şimdi şu ana kadar yaptığımız görüşmelerde ben bu sürece karşıyım diyene hiç rastlamadık. Herkes sürecin başarıyla tamamlanmasını istiyor, umut ediyor. Herkes bir an önce sizin de söylediğiniz gibi demokratik bir iklimde barış gelsin diyor ve artık Kürt sorunu çözümlensin diyor. İstek konusunda herkes mutabık ama aynı zamanda herkeste bir kaygı da görüyoruz. Kimileri de bunu açıkça dillendiriyorlar. Şimdi Yüksekova'da böyle kritik noktalardan biri. Burada da bir önceki çözüm sürecinin hemen peşi sıra bir hendek operasyonu yaşandı. Siz de o operasyonda aktif görev alanlardan biriydiniz. Kısaca bir o günlere parantez açabilir miyiz?
Yani bence bu sürecin arkasında sizin de söylediğiniz gibi toplumun hemen hemen belki %100'ü, %90'ı arkasındadır. Herkes terör olmasın, şiddet olmasın, Türkiye'deki bütün kesimler bundan yana. O zaman kaygılanmaya gerek yok bence. Yani kaygılanan çevreler varsa, kaygılanan insanlar bence kaygılarını bir yana atıp bu sorunun demokratik yollarla çözümü konusunda biraz daha cesur olması gerekir. Tabii ki her iki tarafta da, yani bugün mesela HDP'nin temsil ettiği kesimde de ben geçmişte orada siz şeyden bahsettiniz, hendeklerin olayı. Ben o süreçte dedim hendeklerin, barikatların kurulması kesinlikle doğru bir şey değildir. Karşı çıktım, ben açık söyleyeyim. Kişisel olarak da hem aşiretsel düzeyde de insanları toplayarak bu konuda bunun yanlış olduğunu, bunun yapılmaması gerektiğini,
Hatta arabuluculuk bile üstlendiniz sanıyorum.
ben arabuluculuk istedim. Dedim ki bu konuda her türlü şeye razıyım. Çünkü bu hem Türkiye'ye zarar verir, hem Kürt halkına zarar verir, hepimize zarar verir. Bunu durdurmak için, önlemek için her türlü adımı atmaya çalıştım. Ve ne yazık ki başarılı olamadım. Başarılı olamadım. Bugün o tür o tahribatların faturasını hepimiz birlikte ödüyoruz. Türkiye ödüyor. Herkes ödüyor. Ama dediğim gibi bu meseleyi demokratik yollarla çözmemiz lazım. Türkiye'nin sorunu demokrasi sorunudur. Demokrasi sorunudur. Neden?
Şimdi başka sancılar yok mu peki bu arada?
Efendim bakın İtalya'da da Kanada'da da bölücülük hareketleri var. Bölücülük dedikleri hareketler başlıyor. Fakat neden oradaki bölücü hareket eline silah alıp da daha çıkmıyor da Türkiye'de O bölücü denen insanlar daha silah alıp çıkıyor? Bunun nedenleri üzerinde durmamız lazım. Yani neden?
Neden peki?
Neden? Demokrasinin olmayışından. Demokrasi olsa hiç kimse silahı alıp dağa çıkmaya gerek duymaz. İhtiyaç da kalmaz. Hep onu söylüyoruz. Ben 90'lı yıllardan beri parlamentoda da söyledim. Orada yaptığımız bütün çalışmalarda hep söyledik. Ya Türkiye'nin bir demokrasi sorunu var. Demokrasiden korkmayın. Demokrasiyi genişletelim. Demokrasi herkesi kapsasın.
Çok özür dilerim. Demokrasi sorununu tanımlarken sadece Doğu ve Güneydoğu'yu mu alıyorsunuz yoksa Türkiye'nin mi?
Hayır, bütün Türkiye'nin demokrasi, eğer demokrasi zaten çağdaş bir demokrasiye Türkiye ulaşırsa batıdaki de doğudaki de herkes kendi yerini bulur. O yüzden diyorum Türkiye'nin geneline yönelik bir demokrasinin eksikliği var. Eksikliği var. Biz onu hep söyledik. Bakın 93 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi adına bir komisyon kuruldu. Belki kimse hatırlamıyor. Kimse şimdi ondan bahsetmiyor. 1990'lı yıllarda yine bu meseleyle ilgili, Doğu Güney'de yaşanan şiddetle ilgili, yaşanan Kürt sorunuyla ilgili parlamentoda bütün partilerin katıldığı bir araştırma komisyonu kuruldu. Yanlış hatırlamıyorsam 12 kişiden meydana gelen bir komisyon, bütün partileri, o zamanın bütün partilerini barındıran bir komisyon. Bu komisyon aylarca Doğu Güneydoğu'yu dolaştı. Doğu Güneydoğu'nun tüm illerini dolaştı. Oradaki hem ileri gelenlerle, oradaki halkla, oradaki valilerle, o zaman olağanüstü hal dönemiydi. Olağanüstü hal valileriyle, efendim askeri yetkililerle tümünün görüşlerini aldı. Bu mesele nedir? Bu nasıl bir çözülür diye bir takım çalışmalar yapıldı. Neticeler alındı ve rapor haline getirdi Türkiye.
Ne oldu o raporlar peki?
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o rapor halen arşivde duruyor.
Yani arşiv için rapor mu hazırlandı?
Evet, rapor dedi ama o raporun önerileri var. Diyorlar ki bu mesele işte onun üzerine gidilmedi, yapılmadı.
Var ama ne şunu anlatmaya çalışıyorum.
Yapılmadı. Onun gerekleri yerine getirilmedi.
Şimdi de bir komisyon var, şimdi bir çalışma
Benim de imzam var o raporda. Ben de o komisyonun üyesiydim. Ben o komisyonun üyesiydim.
üyesiydiniz.
Biz önerilerimizi o zaman halktan aldığımız önerinin tamamını rapor haline getirdik.
Talepler o gün de aynıydı.
Ve talepler belliydi. Talepler sıralandı. Ama o taleplerle ilgili hiçbir şey yapılmadı.
Şöyle, çok özür dilerim. Bugünkü taleplerden farklı bir şey yoktu.
Hayır.
Aynıydı talepler.
Aynen aynen. Aynı talepler.
Aynı, aynıydı.
Aynı talepler. İşte onu diyor.
Şimdi kaygıların nedeni bu olabilir mi? Yani geçmişte de bunlar denendi. Bir noktaya gelindi fakat o süreçte bu şekilde aktif rol alan pek çok kişi hakkında yıllar sonra dava açıldı. Bir de üstelik rol aldıkları için o insanlar suçlu pozisyonuna düştüler. Bu nedenle ellerini taşın altına koymaktan çekinenler de var diyebilir misiniz?
Tabii yani. Tabii ki diyebiliriz. Örneğin mesela 2011-12 yıllarında Demokratik Toplum Kongresi. Normal bir sivil inisiyatif. Herkesin katılabildiği, herkesin geldiği, herkesin görüşünü açıkça söyleyebildiği bir platform.
Orada herkes vardı, her kesimden.
Siz de vardınız.
Sağcısından ben de vardım. Sağcısı, solcusu, herkes. Hatta o zamanın hükümeti bunu gayet meşru, gayet fikir sorduğu bir yer olarak görüyordu. Ama aradan bir zaman geçince tekrar bu suç olayına dönüştürüldü. Hatta o konuda Demokratik Toplum Kongresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Meclis Başkanı'nın imzasıyla oraya yazı gönderdi. Dediler ki kongre olarak bu sorunla ilgili görüşlerinizi bize bildirin. Bu yapıldı ama aradan bir süre geçtikten sonra tekrar başladılar. Efendim herkes hakkında soruşturmalar, cezalar, bu tür bir davalar açıldı.
Dava açmaya.
Halen de o davalar sürüyor.
Sizin var mı şu anda bir davanız?
Benim de davam var, benim de davam var. Diğer arkadaşların bir sürü davası var.
Neyle ilgili sizinle ilgili açılan dava?
Yurt dışına aynı Demokratik Toplum Kongresi'ne katılmaktan dolayı dava var. Sürüyor. Hiçbir somut bir şey yok. Şiddeti övme yok. Bir eylem yok. Herhangi bir şey yok. Ama o toplantıya katılmaktan dolayı davalar açıldı. Soruşturmaya devam ediyor. Halen neticelenmiş değil. Hatta yurt dışı yasaklarımız var. Hepsi devam ediyor şu anda da.
Peki bu durumda o kaygı duyanları haklı çıkaran bir pozisyon değil mi? Yani kaygıların kaynağı bunlar çoğunlukla.
Yani kaygı duyanların da şunu bir kere bilmesi lazım. Yani kaygı duyan kesimlerin de bu mesele, Türkiye'de bir Kürt meselesi var, bir sorunu var. Bu sorun Kürtlerden de kaynaklanmıyor. Bunu bilmek lazım.
Bedel ödeyerek yapılması lazım diyorsunuz.
Yani evet, yani Kürtler hep inkar edilmiş. Kürtler halen, bak ben daha dün Şemdin'de 2015'te Kürtçe'de yaptığım bir konuşmadan dolayı hakkında dün soruşturma açıldı yine. Yani bu bir sorun işte. Bunu belki evet Kürtçe konuşma yapmışım bir şenlikte.
Siz öyle bir konuşma mı yaptınız 2015?
Bir Nevruz şenliğinde, bir Nevruz mu veya başka bir şenlik tam iyi hatırlayamıyorum. Ve veya piknikte bir konuşma yapmışım Kürtçe. Ondan dolayı hakkımda soruşturma açmış. Şimdi kaygı duyan insan kesimler buna iyi bakması lazım.
Ama siz dediniz ki o konuşma da bana ait değil.
O ayrıca bana ait değil. Kesinlikle bana ait değil o konuşma.
Hı hı.
Başka bir konuşma benim adıma monte edilmiş. O konuşmadan dolayı soruşturma geçiriyorum ben.
Hı hı. Peki sizin DOSKİ aşireti olarak korucu köylerinizde var mı?
Evet. Var. Korucu.
Şimdi bu çözüm süreciyle birlikte iki taraf, şimdi kırılgan olan taraflardan biri de korucular. İki taraf belki aynı köyde yeniden buluşacak. Belki boşaltılan köylere geri dönüşler olacak ama o köylerde korucular da olacak. O korucularla o gelen geri dönenler nasıl barışık yaşayacaklar?
Hepsi efendim,
Bu nasıl çözülecek? İki, korucuların da silah bırakması gerekiyor mu?
yani hepsi barış içinde yaşayacaklar.
Nasıl olacak?
Yani şunu söylüyorum ben. Hem kurucusu hem kurucu olmayan diğer bütün vatandaşlar Barışın sağlanmasını istiyor. Bu çatışmaların durmasını istiyor.
İstiyor. Tamam.
Kanın durmasını istiyor. Hepsi bu saatten sonra eğer çözüm başarıya ulaşırsa hepsi bir arada yaşayacaklar. Hiç bundan yok.
Şimdi bizim Van'da konuş...
Ha o korucular devletin düşünmesi lazım. Tabii o adamları her şeyde görevlendirebilir. Görevlendirebilir. Onlara da sahip çıkılması lazım. Onlara da sahip çıkılması lazım. Onları ortada bırakmamak lazım. Bir şekilde istihdam edilebilir başka alanlarda.
Tabii 89'dan bu yana, değil mi? 89'dan bu yana onlar da kendileri de öyle diyorlar zaten. Biz devletle birlikte devlet adına ve devletin gitmediği noktalara gönderilerek bugüne geldik diyorlar. Ve koruculuk sisteminin bu şekilde lağvedilmesi bile ihanet olarak niteleniyor, öyle diyenler oldu bize. Ama sizin dediğiniz gibi çözüm önerileri sunanlar da var. Onlar da diyorlar ki silah bıraksınlar devletin çeşitli kademelerinde, işte her aileden bir kişi işe başlasın çünkü bir maaş alınıyor. O maaşlar kesilecek, bu aileler nasıl geçinecek kısımları da var. Değil mi? Böyle şeyler de var.
Yani ben koruculuk sistemine açık söyleyeyim. Ben koruculuk sistemine ta başından itibaren itiraz etmiş biriyim. Yani şöyle söyleyeyim, 80'li yıllarda bile, 80'li yıllarda o olağanüstü dönemde koruculuk sistemi getirildi. Ben o tarihte bile henüz yeni milletvekili seçiliyordum. Ben koruculuk sisteminin yararlı olmayacağını açıkça söylemiş biriyim, bir siyasetçiyim. Bunu baştan itibaren koruculuk sistemine karşı çıktım ben. Çünkü bu ülkenin sınırlarını korumak devletin asli görevidir. Korucuların değil.
Hı hı.
Ha, o koruculardan dolayı da bölgede de çok ciddi nahoş olaylar yaşandı. Bu da yaşandı.
Ne gibi yani? Neyi kastediyorsunuz?
Yani o görevi kötüye kullananlar oldu. Komşusuna karşı güç gösterisinde bulundu. Aralarında, insanlar arasında birçok nahoş hadiseler girdi. Ya tabi bu bölgenin insanları bunu çok iyi biliyor. Yaşadılar çoğu yerde. Ama artık o geçti. Artık onu biz bu aşamadan sonra çok fazla söylenecek bir şey yok. Nasıl olsa o koruculuk sistemi kuruldu. Devam etti şimdiye kadar. Ama hükümetin, bugün devletin bunlara da bir çare bulması gerekir. Onu söylüyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Onunla bir şekilde çözülmesi, belki de devletin ortaya oturup iki tarafı aynı masada
Evet. Tabii. Aynı. Yani konuşulabilir tabii.
evet, buluşturmanın formüllerini geliştirmesi gerekiyor.
Konuşulabilir. Tabii, tabii.
Yapılması. Peki şimdiden sonra beklentiniz ne bu süreçle ilgili? Diğer süreçlere benziyor mu sizce? Yoksa bu süreç gerçekten başarıya ulaşacak diyor musunuz?
Yani aslında bu süreç için bu süreci yürütenler, başlatanlar geçmiş 2012-13 yıllarındaki çözüm sürecinden bazı dersler mutlaka almışlardır.
Hı hı.
Eğer almışlarsa Bu sürece çok samimi bir şekilde yaklaşmaları gerekir. Samimi yaklaşılırsa ben sonuç alınır diye düşünüyorum. Arkalarında kamuoyu da var. Parlamentoda gördüğümüz kadarıyla tüm partiler var. Hemen hemen bir iki parti hariç diğer partilerin tamamı bu sürece destek veriyor.
Destekliyor.
Bu çok olumlu bir adım. Bu başarısı için aslında belki ilk kez yakalanan bir adım. Dolayısıyla burada samimiyet gerekli. Biraz da cesaret lazım. Cesaret olsa hem hukuki alanda da bazı adımların atılması lazım. Yani bir yandan çözüm süreci devam ederken şu anda bir sürü arkadaşlar cezaevinde. Hem de böyle eften püften sebeplerle bir konuşmadan dolayı veya bir mitingde yaptığı bir konuşmadan dolayı bu çağda artık bu tür şeylerin Türkiye'ye yakışmadığını söylemek gerekir. Herkesin söylemesi lazım. Başta Selahattin Demirtaş olmak üzere diğer arkadaşları, hatta bizim gibi dışarıda olup da halen soruşturmaları devam eden, yurt dışı yasağı konulan yüzlerce, binlerce insan var.
Hı hı.
Binlerce insan. Bunlara yönelik de bir hukuki adım atılması lazım. Bir yasal düzenleme yapılması lazım. Parlamento bunu rahatlıkla yapabilir. Yapabilir. Bunu, kamuoyu da bunu bekliyor zaten. Herkes bekliyor bunu.
Son gelinen noktada zaten artık komisyonun dinleme işlemlerini tamamlayıp dediğiniz evreye geçerek meclise yasa önerilerinde bulunması bekleniyor.
Evet. Tabii bu evrede parlamento yeni açıldı. Yeni yasama yılında yapılması gereken bazı şeyler var, adımlar var.
Hı hı.
Adımlar var. Hem ceza kanununda, hem ceza usulünde, hem infaz yasasında, hatta anayasada, açık söylemek gerekirse anayasada da bazı değişikliklere ihtiyaç var.
Hı hı. Evet, eklemek istediğiniz son bir şey varsa onu alayım. Böylelikle de teşekkür edeyim size.
Estağfurullah. Valla ben bunun başarılı olmasını diliyorum. Türkiye'nin demokrasiye ihtiyacı var. Türkiye'nin barışa ihtiyacı var. Hepimizin barışa ihtiyacı var. Bu güzel ülkemiz gerçekten orada yıllardır o tükenen ekonomik imkanlar, canlarımız gitti. Bu saatten sonra artık siyasetçilerin bu konuda bu çözümü samimi, cesur bir şekilde sonuçlandırılacaklarını diliyorum, umuyorum. Hepimiz de yardımcı olacağız bu konuda, elimizden geldiğince her şeyi yapacağız. Biz geçmişte de çok şeyler yapmaya iyi niyetle çalıştık. Hayatta hep ben kendim şahsım olarak hep şiddete karşı durdum. Hiçbir zaman şiddeti tasvip etmedim. Hiç etmedim. Şiddetle sorunlarımızı çözemeyiz. Demokratik kurallar içinde çözeceğiz, konuşacağız, diyalog, müzakereyle yapacağız bu işleri.
Hı hı.
Budur.
Efendim çok çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Yüksekova'da Esat Canan'la görüştük, konuştuk ve onun açısından bakıldığında çözüm sürecinde bundan sonra neler olmalı, beklentilerin ne oldu konularına açıklık getirmeye çalıştık. Önemliydi görüşleri çünkü buranın önemli kanaat önderlerinden biri. İnancı tam, onu samimiyetle kendisi bizimle paylaştı. Ama o inancın nihai hedefe ulaşması için gereken hedeflerin ne olması gerektiğini de söyledi diyerek burada son noktamızı koyalım.